Merhabalar, ben Hasan Kaplan. Bugün sizlere bir öğrenci projesi olan Arduino ile yapılmış ışık izleyen robottan bahsedeceğiz. Bu robotumuz Arduino Uno kartımız, L iki yüz doksan üç motor sürücü entegremiz ve üç adet sağ, sol ve orta olmak üzere L D R ışık sensörü modülü kullanıldı. Yine redüktörlü oyuncak araba mekanizması kullanılmıştır. Işık kaynağını gördüğünde robotumuz o yana doğru hareket eder. Sağdan geldiyse sağa, soldan geldiyse sola doğru hareket eder. Işık kaynağını almadığında robotumuz bu şekilde durur. Robotumuz dediğim gibi ışık izleyen robot projesidir. Bu şekilde çalışmakta. Bu tarz projeleri yaptırmak isterseniz benimle iletişime geçebilir. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.